Cem Yılmaz falan tabii ki çok çok iyiydi ama bu da müzik dinlemek gibi, atıyorum. Mesela Sezen Aksu çok iyi şarkı söylüyor ama ya da işte çok iyi şarkı sözleri yazıyor ama başka kimse yazmasın mı gibi bir alan bu alanda.
Hı hı. Hı.
Yani birçok işte bu jenerasyonda komedyen var. Çok daha içine kapanık, çok daha karanlık tavırlarda bir şeyler olan, çok daha neşeli olan, seyirciyle konuşan. Yani aslında sizin beyniniz ve sizin iletişim kurma şeklinize göre stand-up gösterileri de doğal olarak şekilleniyor.
Hı.
Nelerden besleniyorsunuz? Birileri çok daha entelektüel içeriklerle bir şeyler anlatıyor olabilir. Birileri daha hayatın belli alanlarına takılıyor olabilir. Ve kendinizi de geliştirdiğiniz bir alan. Yani ben de illa şöyle bir gösteri yapıyorum gibi de gitmiyor.
Evet.
Komedyenlik bir de çok yaş bağımlı bir iş de değil.
Hı hı.
70 yaşında da yapmayı hayal ediyor olduğun bir iş olduğu için aslında hayatın neresine bakıyorsan ya da neresindeki bir meseleye dair anlatacak hikayeler kafana takılıyorsa o aslında komedi materyali oluyor.
Hı. Şahane. Peki Cem Yılmaz izledi mi size? Ya da haber yolladı mı?
Ya haber yolladı ve çok tabii ki gurur duydum, çok sevindim. Çünkü bütün ülkede en çok kim gelse heyecanlanırsın gösterine? Cem Yılmaz olur tabii ki. Böyle bir haber aldım ve çok gurur duydum tabii ki geçtiğimiz sene.
Ne demişti?
Yani geleceğini haber vermiş.